Mikail abi kolay gelsin.
Sağ ol Mustafa abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi İnegöl takipçilerim seni çok önerdi.
Allah razı olsun.
İnegöl'e gitmişken de Mikail'e uğramadan gelme dediler abi benim.
İnegöl'de yiyebileceğin en güzel köfteyi yemek için şöyle pişirmeye başlayalım. Abicim şöyle bir porsiyon köftede altı tane yüz elli gram köftemiz var. Parmak dedikleri normalde parmak köfteyi İnegöl dışında herkes parmak köfte olarak yaptığı için biz İnegöl'de yatsı köfte yapıyoruz. İnegöl köftesi maşayla değil çatalla çevrilir. E şöyle batırdığında köftenin içine girecek. Tereyağında ekmeklerimizi her masamıza veriyoruz. Bu da özel karışım baharatımız. Enfes bir lezzeti vardır.
Köftelerimiz hazır galiba abi.
Evet abi, köftelerimiz hazır. Mustafa abi, bu da favori ürünümüz olan kaşar kapamamız. Bu İnegöl'de kimsenin yaptığı bir ürün değil. Hem acılı hem kaşarlı. Mustafa abi, iki porsiyon İnegöl köftemiz var. İsteyene salata, isteyene piyaz, e, sütlü kadayıfımız var. Şöyle acılı ezmemiz var. Haydarimiz var. Kızarmış tereyağlı ekmeğimiz var. İçeceklerimiz ayran, kola, fanta, kim ne isterse o şekilde. Yiyenlere şimdiden afiyet olsun. İnegöl'de Yakşi Izgara herkesi bekleriz.